Selamun aleyküm arkadaşlar. Saat 18.00. İstikamet Güneşli. Bakalım Güneşli'ye kaç dakikada gideceğiz? Şu an tam iş çıkış saati bilmem nedir vesaire. Yani İstanbul trafiği biraz yoğun şu saatlerde. 5-5.30 gibi başlıyor. İşte akşam 7.30-8'e kadar trafik oluyor genelde. İşlek yerlerde. Babamın işiyle alakalı birkaç eksikler var. Onları görmeye gideceğiz. Bu arada arkadaşlar geçtiğimiz yaz üniversite sınavına girdim. YKS. Bu sene Kırklareli Üniversitesi'ne yerleştim. Demin dersim vardı, işte ders bitti. Şimdi böyle ekstra ufak tefek işlere koşturuyorum. Boş kaldıkça. Yani İstanbul'un sıradan sokağı bile yoğun. Misal karşıda. Tabii kamerada şu an aha, net görünüyor mu bilmiyorum. Adam az kalsın uçacaktı. Yokuştan öyle gelinir mi be kardeşim be? Aha. Bir tane de tır. Buradan Ahmet kardeşime sevgiler, saygılar. Ahmetcim. Bir tane Scania'ydı. Ahmet bu arada benim biraderim oluyor. Kendisi tır şoförü olmak istiyor. Uzun yol sevdalısı. Deli bir Euro Truck Simulator hastası. Aferin. Aferin. Sinyalsiz atla önüme. Aferin sana. Ortalamamız, gerçi şu an daha yeni çalıştırdığım için sürekli değişiyor veriler. Bastıkça yükseliyor. Basmadıkça düşüyor.
Şöyle göstereyim. 8.4. Bu arada aracımızda start stop da var. Şuradaki düğmeden kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak bak. Aracımız 2016 model Volkswagen Caddy. 2.0 motor var. Stok 102 beygir. Güçlü bir araç. Fakat seri değil. Bundan önce bir tane 1.6 Caddy'miz vardı. Yazılım attırmıştık ona. Yaklaşık 135-140 beygir civarlarındaydı. O buna göre daha seriydi. Fakat bu ondan daha güçlü. Comfort Line paket araba. Yani full'ün bir altı. Aracımız DSG bu arada, yarı otomatik. Şöyle manuele geçiyor. Şöyle de küçük bir double tail var. İşte yarı işlevli yarı değil. Işığımız yandı. Devam edelim. Trafik gördüğünüz gibi şu anda yoğun. Tabi İstoç tarafına yaklaşınca daha da kilitlenecek. Hatta durma seviyesine kadar gelecek. Şu an tatlı bir şekilde akıyor. Evet, kırmızı ışıkları görmeye başladık.
Demek ki buradaki trafik yol ayrımından kaynaklıymış. Taksi ya bas ya çekil. Tekrardan kırmızı ışıklar. Sağ taraf kilit. Aslında sağ tarafın yolu daha akıcı. Ama büyük bir ihtimalle orada yol çalışması falan olması lazım. O yüzden kilitlenmiş durumda. Geçmiş olsun. Keşke sağdan ayrılsaydık. Sağ taraf akıyor gibi. Kendimizi sağ tarafa kaydıralım. Babamın felsefesi genelde bu. Sağ taraf her zaman akar. Yol ayrımları, yol bağlantıları olduğu için sürekli boşalan dolan şeritler oluyor. Start stop'u bu trafikte kapattım. Çünkü hem motoru yorar sürekli çalıştır çalıştır. Hem benzini fazla çekiyor. Benzin demeyeyim, yakıt. Çünkü kullandığım araba şu anda dizel. Keşke geriden ayrılsaydım.
Ama daha önceki gelişlerimde birkaç kere oradan ayrıldığım zaman buranın daha akıcı olduğunu gördüm. Orada trafik pek tıkanmıyor. Ama buranın açık olacağını düşündüm. Demek ki yanılmış. Şu anda Giyimkent güzergahındayız. Tekstil kent, Giyimkent, o taraflardayız. Abek var solumuzda. Tabi kadrajda görünmüyor. Şöyle şuradan. Ne olurdu yani yol verseydin? Ne oldu ha? Benim önüme geçtin, ne oldu? Bak şimdi öndekiyle cebelleşiyor.
Gerçi sağ tarafta tıkalıymış. Bakın demin size bahsettiğim yol şu yol. Videodan anlaşılır mı bilmiyorum. Orada da kırmızı ışıklar görünüyor. Orası da kilitlenmiş. Yani oradan gitseydim de trafiğin içine düşecektim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum tabii. Yoğun orası da yani şu anda. Belki buradan daha iyi olabilir. Çünkü hafif akıyor. Ama orası da yoğunmuş. Yani pek de pişmanlık sayılmaz buraya girmek. Şu bahsettiğim yol ilk açıldığı zaman tek tük arabalar kullanıyordu. Kimse bilmiyordu orayı. İşte keşfedildiği zaman ve şu konutlar geldiği zaman işler değişiyor tabii. İstanbul'da bu saatte dışarıya çıkmak ölüm, başka bir şey değil. Evet be. Işıl ışıl be yavrum benim. Evet, sağdan ayrılacağız. Tabii ayrılabilirsek. Lan yol ayrımına bile kamera koymuşlar. Yine emniyet şeridini kullanamıyorsun. Lan sinyal yakmasan yol vermezdim de neyse. Lan hadi lan. Lan hadi lan. Bas lan bas.
Hey aslanım benim. Gir onca insanın kul hakkına. Oradan sola bağlandı. Tabii biz yine bir trafiğe düşeceğiz ama bizimki buraya kadardı. Az daha ileriden sağa doğru ayrılacağız İstoç ayrımından. Ama neredeyse kontak kapatmaya kadar gider bu trafik. Sol yapalım. Hadi. Birisi canlı konser veriyor. Haydi. Haydi. Dayı, dayı bize yol ver dayı. Ey dayım benim. Allah'ına kurban senin. Hadi ulan, lan hadi ulan. Yine bir EDS tabelası. Tabelaya, tabelaya. Hadi ulan. Ulan hadi ulan. Şu arayı neden kimse değerlendirmiyor? Ha. Ya hep bak bu, bak bak öndeki de. Lan. Hep oradaki, küfür etmek istemiyorum. Oradaki insanların şerefsizliklerinden o trafik.
Yani gel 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 en sağdan en sola geçmeye çalış. Oldu. Ondan sonra niye trafik oluyor? Olur tabii. Bir de milletin hakkına giriyorsunuz orada. En nefret ettiğim şey gelip son anda sağ veya sol şeride kırmak. Mecbur kalmadığım sürece yapmam o hareketi. Yapanlara da hakkımı helal etmiyorum. Nefret ettiğim bir hareket. Kul hakkı ya. Ben orada trafikte bekliyorum. Sıram geldiği zaman yola bağlanayım diye. Sen en soldan gel en sağa bağlan. En sağdan gel en sola bağlan. Ha bak Alvea'nın yaptığı. Linea pardon. Şimdi burada U atmamız lazım. Çünkü bizim gitmemiz gereken yer geri tarafta. Şurada otogalerileri var arkadaşlar. İkinci el araç satan. Taksi plakaları, bilmem ne plakaları. Yolun sağ tarafı da İstoç diye geçiyor. Burada çok uyguna çok kaliteli malzemeler var. Yanında bir Tesla var. 302 ya da 303. Mercedes otobüs. Eski. Ahmet bak lan. Otobüse bak lan. Sen gerçi ilk başta otobüs hastasıydın. Sonradan tıra merak saldın.
Hey, otobüse bak. Büyüksün diye yol senin ha. Sinyal yok, bir şey yok. Bak bak bak. Arabadaki sinyal kolunu oynayın diye yapmışlar zaten. 302'ymiş. Otobas. Doblo dur lan dur. Şurada bir 3 serisi var. E92 kasa. 320 sanırım, tam anlayamıyorum. Çok okunmuyor yazısı. Ama sevdiğim kasası. BMW'nin E92'leri, bir de E60'ları. 5 serisi E60. Halk dilinde balina kasa.
Trafikte start stop'u kapatmıştık. Demin birkaç ışıkta da hep araba çalışır vaziyetteydi. Şimdi tekrardan açtım. Ortalama 8.6. Genel 8.7. Ama yani bu trafikte o kadar olması normal anca. 8.6 olan demin çalıştırdığımdan bu yana. 8.7 olan işte benzin aldığımdan bu yana. Benzin. Ağzımda sürekli benzin olarak kalmış. Yakıt olacak o arkadaşlar. Arabamız dizel. Mazotla çalışıyor. Şu i20 de Yağız'a gelsin. Taha Yağız. Bak bak plakaya bak. Joe 44 altıda Yağız yazmış. Hey yavrum benim. Malatya'na kurban senin. Bak konser veriyor bak bak. Yıldız abladan döktürüyor. Evet arkadaşlar, geleceğimiz yere geldik. 42 dakikada. Şimdi ileriden sağa gireceğim. 42 dakika ne demek ya? Geldiğimde 20 kilometre yoktur ha. Şuraya arabamızı çekelim. Önde de bir tane Deutschland değilmiş, Bulgar plakasıymış. Yan Alican abimiz aklımıza geldi. Alican abimizi de buradan saygı ve sevgiyle anıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Güneşli'ye geldik. Tam 43 dakikada geldik.